FIFA 22 kariyer modunda en yüksek reytingli oyunculara futbolu bıraktırıyoruz ve ardından o futbolcuların regenlerinin ne yaptığına bakıyoruz. Olayımız aşırı basit. Şu anda ekranda kariyer modunun en iyi oyuncuları var arkadaşlar. 90 rating ve üstü herkes burada. Lewandowski, Messi, Mbappe, Salah, De Bruyne, Benzema, Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante, Van Dijk, Neymar ve Neuer. Toplamda 11 oyuncumuz var. Hepsine futbolu bıraktıracağız. Ben onu ayarladım. Sezon sonunda bu adamlar futbolu bırakıyor. Ve önümüzdeki sezondan itibaren artık bunların regenlerini bulup regenlerinin ne yaptıklarına, hangi kupaları kazandıklarına ve kaç reytinge geleceklerine bakacağız. Sizden bu özel konsept için en az 9000 like bekliyorum arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Hemen ilk sezonumuzun sonuna gidelim. Adamlar futbolu bıraksın. Sezon sonuna geldik abi. Adamlar futbolu bıraktığı için istesek de mesela transfer edemiyoruz. İnanılmaz bir video olacak bence. Çekmesi de zor olacak diye tahmin ediyorum. Regenleri bulmakta zorlanabiliriz. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni kimin kazandığına bakalım. Video boyunca da bunlara bakarız diye tahmin ediyorum. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool almış. Premier Ligi de kim alıyor abi? Yine mi Liverpool acaba? Ha, burayı Manchester City almış. Tamamdır. O zaman arkadaşlar artık asıl olayımız başlıyor. Bu topçular futbolu bırakacak. Yeni sezona geçtiğimizde artık Ronaldo, Messi, Neymar, Mbappe gibi futbolcular kariyerlerini noktalamış olacaklar. Abi bir tek Karim Benzema ve De Bruyne bunlar futbolu bırakmamışlar. Bunlara da şimdi yine talimat verdim, bırakacaklar. Biz artık regen avına çıkabiliriz. Bu arada bu videoya eğer 9000 like gelirse regen rebuild'i yapacağım. Sadece regenlerden oluşturacağımız bir kadroyla rebuild. Onu da istiyorsanız like'ları ve yorumları unutmayın. Abi şimdi şöyle 20-19 yaşına kadar diyelim. Aramayı gönderelim abi. Böyle çok oyuncu çıkıyor. Başka ne arayabiliriz? Mesela Ronaldo'nun regenini bulmaya çalışalım. Santrfor diyeceğiz. Uyruğuna Portekiz diyeceğiz. Zaten çok oyuncu yok. Hangisi Ronaldo'nun regenidir? Şu mu? 1.76 değil abi Ronaldo. Aha. Oğlum ama bu regen değil ki, bu Sporting'de oynuyor. Bu da olamaz. Serbestlerde böyle bir adam var. Allah kahretsin, nerede bu adamın regeni? Ocak ayına geldik dostlar. Sizin için bütün regenleri buldum. Editörümüz İlkay'la beraber tabii ki. Ufak çaplı bir araştırma içine girdik. Şimdi şöyle hepsini göstermek, tanıtmak istiyorum sizlere. Bir kere zaten De Bruyne ile Benzema'nın bırakamadığını göstermiştim. Bu adamlar yalvarmışlar geçen sezon. Ne olur bir sezon daha futbol oynayalım lütfen diye yalvarmışlar. Bu yüzden şimdiki sezonun sonunda bırakacaklar. Önümüzdeki sene onların da regenini bulacağız. Arkadaşlar ilk regen Dani Miranda. Cristiano Ronaldo'nun regeni, 18 yaşında Portekizli. Biliyorsunuz ki bu regenlerde boy moy hep değişebiliyor. Ayak bile değişebiliyor abi. Yani mesela Ronaldo'nun ayağı değişmemiş ama sol ayaklı bir futbolcunun sağ ayaklı regeni olabiliyor. Bu Ronaldo'nun regeni Newcastle United'a gitmiş. Miloš Mikolajczyk. Evet, tahmin edersiniz ki Polonyalı Lewandowski'nin regeni. O da hemen 84 olmuş abi. Mateo Jimenez.
Lionel Messi'nin regeni kendisi. Zaten mevkilerinden de anlarsınız. Sağ kanat, santrfor ve OF mevkileri var. 18 yaşında, aklı başında. Yeni Lionel Messi. Bakalım Miranda mı daha iyi oyuncu olacak, Jimenez mi? Messi mi Ronaldo mu? Hadi bakayım. Evet, geldik Mbappe'nin regenine, Arthur Tellier. Hatta bu Fransız olduğu için Tellier falan diye okunuyor olabilir. Mbappe'nin regeni 86 rating. O da bayağı güçlü. Sağ kanat Selim Gamal, Muhammed Salah'ın regeni, Mısırlı ve İngiltere Ligi'nde başlamış zaten, görüyorsunuz. Muhammed Salah da fena. Kalede Manuel Neuer'in regeni Phil Mayer. Direkt Bayern'den başlamış. Sarışın, aynı Neuer gibi. Gabriel Garcia. Abi Neymar'ın regeni. Bunu aslında ilk başta emin olamadık ama başka da oyuncu yoktu. Bu adam harbiden Neymar'ın regeni. Başka seçeneğimiz yok. Demek ki hani Fransa'da falan başlayıp sonra bir anda Brezilya'ya transfer oldu Neymar. Daha doğrusu Gabriel Garcia abi adam. Sol kanat mevkisi de var. Ayağı da sol. Bu Neymar ya. Baksana saçını maçını da boyatmış. Saçına falan da meraklı. Neymar da öyle biliyorsunuz. Kesin Neymar. Evet, Gerritsen. Nottingham Forest'ta başlıyor. Hollandalı Virgil van Dijk. İngiltere Ligi'nde Van Dijk'ın varisi olacak Gerritsen. Sizce bu kim abi? Size 4 saniye veriyorum düşünmeniz için. 4, 3, 2, 1. N'Golo Kante. <laughs> Jeremy Laurent. Hiç N'Golo Kante gibi durmuyor. Birazcık yüzü AP13'e benziyor bu arada. Ufaktan andırıyor. Jeremy Laurent, N'Golo Kante arkadaşlar. Defansif orta saha, 18 yaşında Fransız. Liverpool'dan başlaması da ilginç Kante'nin. Direkt Liverpool'a gitmiş yani. Dostlar, biz bu oyuncuların ne yaptığına bakacağız. Hangi takımlara transfer olacaklar? Seneler içinde reytinglerine ne olacak? Ballon d'Or kazanan olacak mı? Yani hani videonun gidişatına göre kariyer modunun sonuna doğru simüle etmek istiyorum yavaş yavaş. Her sezon bakacağız. Sonumuz hayır olsun. İlk sezonumuzun sonuna doğru gidiyoruz. Zaten Ocak ayındayız. Geçelim. Hemen geldik abi sezon sonuna. Bakıyoruz. Bir kere Premier Ligi kim kazanmış? Merak ediyorum. Manchester City almış. Bizim oyunculardan City'de falan olan var mı? Bu videoda daha çok bu oyunculara odaklanmamız lazım. De Bruyne'le Benzema'yı saymıyoruz. Bunlar regen değil. Bunların regen halleri nasıl olacak? Tabii ki merak ediyoruz. Miranda gelişmemiş. Ronaldo ne oluyor? Kendine gel Ronaldo. Gelişmen lazım. Nikolajzik, o da çok gelişmemiş. Gerçi 6 ay geçti. Yani Ocak'tan Haziran'a geldik. Ne kadar gelişebilir zaten. Yani Jimenez 86. Tellier sanki daha düşüktü. Biraz artmış. Jamal 86. Mayer 85. Garcia 79'du 80 olmuş. Yani Neymar. Ben bunlara acaba bu videoda buradaki isimleriyle mi sesleneyim, normal halleriyle mi? Biz bence şey yapalım ya. Mesela Neymar diyelim, anladın mı? Van Dijk diyelim, Neymar diyelim, böyle seslenelim. Zaten regen isimleri ekranda yazıyor. Tamamdır. Direkt yeni sezonumuzda Ocak ayına doğru gideceğim. Oraya gittiğimde Benzema ile De Bruyne'nin regenini de bulmuş olacağız. Geçiyoruz. Ya abi yeni sezonda Aralık ayına geldik. Ballon d'Or'a bakacağız da tatsız bir şey var. Bu kim abi?
19 yaşında. Hocam sen kimsin? 19 yaşında kaç rating adamsın ya? 93 nasıl oldun abi? Hayvan hormonlu seni. Ben bunun Benzema'nın regeni olduğunu düşünmüyorum ya. Bilmiyorum yani, serbestlerde yeni bir kulüp arıyor. Bu değil abi Benzema'nın regeni. İspanya'da yoktu hiç kimse. Herhalde Empoli'ye transfer oldu. Ben Benzema'nın regeninin bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de De Bruyne'ye bakalım. De Bruyne mi De Bruyne mi mesela? Ben ikisini de söylüyorum. Keyfim nasıl isterse. Belçika dedik. De Bruyne'i bulmak daha kolay olacak. Orta saha diyeceğiz. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde De Bruyne'i bulalım. Bu yüksek ihtimal bu. Brighton'da başlamış İngiltere Ligi. Evet arkadaşlar, De Bruyne kel. Diğerlerinden sanmıyorum aradan bir şey çıkar mı? Yok abi, direkt bulduk De Bruyne'i. O zaman dostlar bakalım bir milletin durumu nasıl? Ardından Ballon d'Or'u göstereceğim ve bu sezonun da sonuna geçeceğiz. Şöyle baktığımız zaman Ronaldo gelişmiyor. Şaka mı abi? Ama bunun Ronaldo olduğuna eminiz. Gelişimi durmuş hala da bu takımda. Mikolajczyk 84, Jimenez, Messi de gelişmiyor. Peliye 87, Gamal 86. Bunlar hiçbiri o kadar da gelişmemiş yani. Allah Allah. Ben bir dakika sizin huzurunuzda da bir aratacağım. Ronaldo o değildir diyeceğim ama eminiz ya, başka yoktu. Neyse, Santrfor ve Portekizli olan oyunculara bir bakalım. Ligini bıraktığı ligi yapmıyorum şu an çünkü eğer farklı bir Ronaldo varsa zaten transfer olmuştur çoktan bir yere. Yaşını 20'ye kadar da şey yapabiliriz. Bir bakalım. Yani santrfor olanlar Miranda var işte. Bizim Ronaldo dediğimiz bu. Bunun dışında da yok abi başka. Ronaldo bu ya. Oğlum sen Ronaldo'sun, kendine gel harbiden. Şaka mısın abi? Umarım oyuncular gelişmiştir. Onlara bakmadan önce Ballon d'Or'a bakıyoruz ve Ballon d'Or hangi takımdan geliyor? Aralığın ikinci perşembesindeyiz. Haaland almış. Tabi Haaland'ın reytingi onu futbolu bıraktırmamıza yetmemişti. Adam domine edecek ortalığı. Bir de Dortmund'da kalmış. Transfer de olmamış başka bir yere. Oyunda transfer yaması yoktu, en başında söylemiştik zaten. Söylemediysek de görünüyordu hani Lewandowski Bayern'de başlamıştı. Evet, Ronaldo birazcık gelişmiş. 82 idi değil mi? 84 olmuş. Mikolajczyk 84, Jimenez 87 oluyor. Tölüye 88, Gamal 86, Mayer 85. İyi iyi. İyi, aferin. Daha gelişeceksiniz oğlum. Bu sezonları biraz hızlı geçmemiz lazım. Artık transfer olduklarını ve büyük işler başardıklarını görmek istiyoruz. Haydi koçum, birazcık gelişmiş olun sezon sonunda. Ya ben bu sezonlarda şeylere bakmak istemiyorum. Takımların ne yaptığına çok bakmak istemiyorum. İlgimi çekmiyor. Bu oyuncuların ne yaptığına bakmak istiyorum birazcık. Kaç gol attıklarını falan göremiyoruz ama olsun. Mesela Mayer 86. Anladın mı? Millet yavaş yavaş gelişiyor. Gamal acaba Fulham'da bir gol krallığı durumuna falan girip bir şeyler yaptı mı? Oğlum büyük takımlara transfer olun da sizi bir ölçelim artık. Bakalım kaç gol attığınıza falan ya. Gözünüzü seveyim. Hadi yani, merak ediyoruz kariyerinizi. Mbappe, sen de fena değilsin. En yüksek reytinglisi şu anda Mbappe. Ardından Messi, Salah, Lewandowski, Neuer, Van Dijk falan diye gidiyor. Ronaldo çok gelişemedi. Umarım daha da gelişir. Benzema da hiç gelişememiş abi. Benzema ne yapıyorsun? Benzema abi. Bu Benzema değil ya. Ben bunun Benzema olmadığını düşünmeye başladım. Benzema'nın mevkilerinde çünkü bu kadar ek mevki yok abi. Öyle değil Benzema.
Dur bir dakika, bir kontrolünü sağlayalım. Belki de başka bir şeydir. Tek emin olmadığım şu anda Benzema buradan. Evet, ikinci mevkisinin santrfor olması lazım. Demek ki bu adam Benzema değil. O zaman gerçek Benzema'yı bulmaya gideceğiz. Gelin arkadaşlar hep beraber oyuncu ara diyoruz. Hocam Fransız. OF diyeceğim ve aratacağım. Bakalım neler çıkacak. Evet, yani bizim Benzema dediğimiz adam var. Hayvan gibi reytingi olan adam var. Belki de budur. Bu hala serbest. Başka da bir seçeneğimiz yok yani. Benzema OF'ydi. OF ile başlıyordu. Şunu bir ekleyelim. Tamam mı? Onu bir ekledik. Bir de Santrfor desek neleri bulacağız? Giroud Miru da çıkabilir karşımıza. Giroud'un Rejeniyle karıştırmayalım. Şunlar falan değil abi. İlk mevkisinin OF olması lazım. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Regenlerde öyle oluyor. Bu abi Benzema, şaka mısın? Bu herif Benzema'ymış. Gizli Benzema. Oğlum bu nasıl 94 oldu peki? Vallahi Benzema videoya hükmetmeye geliyor. Çok tehlikeli. Hadi bakalım şu çakma Benzema'yı çıkarıyoruz. Yeni Benzema'mız daha serbest. Hiçbir takımda oynamıyor. Nasıl reytingi bu kadar olmuş anlamadık. Videoda neler yapacağını göreceğiz. Önümüzdeki sezonun Aralık ayına gidiyoruz. Abi Ballon d'Or'u bizimkilerden biri kazanmaz sanmıyorum. Chelsea'den mi kazanmış? Kai Havertz. Oğlum olaya bak. Her sezon farklı futbolcular kazanacak belki. Tabi Mbappe'ye falan futbolu bıraktırdık ya. O kalsaydı hep o kazanıyordu zaten. Eyvallah. Bu arada Barcelona'ya transfer olmuş Haaland. O da ilginç. Kendisini tebrik ediyoruz. Sezon sonuna gidelim. Reytinglere orada bakalım. Bu videoda bunu benimseyelim. Hani her sezon sonunda reytinglere bakıp Aralık ayında da her sezon yine Ballon d'Or'ları öyle kontrol edebiliriz. Dördüncü sezonumuzun sonu. Çok hızlı geldik 4'e kadar. Artık oyuncularımızdan bir şeyler bekliyoruz. Umarım bu videoda herhangi birisi Ballon d'Or alır. Miranda yani Ronaldo Brighton'a transfer olmuş ve 87 rating. Kendisini tebrik ediyoruz. Lewandowski 89 rating. Jimenez hala Nice'te. Ya Messi abi. Git artık şu Nice'ten bir ayrıl ya. Acaba Messi hani Barcelona'da kalmıştı ya kariyeri boyunca. Bu da öyle mi yapacak lan? Nice'e bağlı bir Messi mi olacak acaba? Bu arada Nice iyi takım olmuş. Tölye'yi de görüyorsun. Yani Mbappe ve Messi aynı takımda. Tebrik ediyoruz Nice'i. Gamal, Muhammed Salah hala Fulham'da. Oo, Bayern Münih Neymar'ı almış. Neymar'la Neuer aynı takımda. Bak dilim damağım tutuldu orada. Van Dijk hala Nottingham Forest'ta. N'Golo Kante hala Liverpool'da, reytingleri gelişiyor. Şeyde Brighton'a gitmiş. De Bruyne'le Ronaldo aynı takımda. Brighton da iyi oluyor demek ki. Bizim Benzema hala serbest. Oğlum bu adam niye bir yere gitmiyor lan? Abi bu adamların takımlarını görünce ben merak ettim. Mesela Brighton falan ne yaptı? 17. olmuş Brighton. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Demek ki çok kötü takım abi. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih bir şey yapmış mı? Yapamamış. Seneye yüksek ihtimalle Ballon d'Or'u Haaland alır. Barcelona almış çünkü Şampiyonlar Ligi'ne. Bayern Münih Barcelona'ya elenmiş. Şampiyonlar Ligi'ndeki gol durumlarını tabii ki inanılmaz merak ediyorum. Hocam bizim oyunculardan var mı Ronaldo falan? Göremiyoruz şu anda. Asist krallığında da bizden birilerini göremiyoruz.
Şu anda yokuz. Önümüzdeki sezon daha da damga vuracak bu çocuklar. Bu regenler dünyanın en iyi futbolcularının regeni kardeşim. Bunlar burayı dağıtacak. Geçelim 5. sezona. Ballon d'Or zamanı. Hazır mısınız? Ve Ballon d'Or yine mi Kai Havertz? Aa, Dybala. Chelsea'ye gitmiş Dybala ve Ballon d'Or'u alıyor orada. Ben ilk defa Dybala'nın Ballon d'Or aldığını gördüm kariyer modunda. Bu arada Tottenham'ın başına geçtik çünkü Leicester City ligden düşmüştü. Birazcık Tottenham'ın başında takılacağız. Umarım Tottenham da düşmez. Hadi bakalım sezon sonuna geçiyoruz. 5. sezonun sonundayız. Oyuncularımızın ne yaptığına bakacağız. Premier Lig'de Chelsea şampiyon olmuş bu arada. Şöyle bir transfer merkezine girelim. Ronaldo Brighton'da 88 rating. Benzema 94 ratingde kalıyor. Hala bir yere gidemedi. De Bruyne Real Madrid'e gitmiş. 87 rating. N'Golo Kante Hoffenheim ne alaka abi? Liverpool'dan Hoffenheim'a gidiyor. Van Dijk Manchester United. Yakışmış ama. Neymar'la Neuer zaten Bayern'deydi. Ratingleri artmaya devam ediyor. Muhammed Salah 91 olmuş. Potansiyeline ulaşmış. Mbappe 93 olmuş. Potansiyelini geçmiş o da. Hala Nice'te. Messi ile beraber hala Nice'teler. Messi de ulaşmış potansiyeline. Biliyorsunuz ki bu futbolcuların oyuna başladıkları ilk reytingleri regenlerin potansiyeli oluyor. Bu yüzden hani ulaşmış veya geçmiş diyorum. Lewandowski'yi de görüyorsun hala Milan'da. Demek ki orada mutlu. Abi o zaman artık yavaştan şeylere bakmaya başlayalım. Mesela bir dakika, bu Premier Lig'de Brighton ne yaptı abi? Brighton nerede? 10. O kadar hayvan gibi adamlar var ve 10. mu? Şampiyonlar Ligi'ni kim aldı? Inter almış. Lewandowski finale kadar gitmiş ama başaramamış. Yapacak bir şey yok. Şöyle diğer ligler diyelim. Neymar'la Neuer'in şampiyon olduğunu görüyoruz burada. N'Golo Kante'nin takımı da 7. olmuş. Abi şey ne yapıyor? Nice ne yapıyor? En çok onu merak ediyorum. Nice 7. Ulan Messi ile Mbappe var ya takımda. Şaka mı abi? Aa, gitseniz de bir şeyler yapsanıza. Şaka gibi. Bu arada o Paris'te kim var mesela? Onu da çok merak ediyorum. Bakamayacağız ama galiba. Ha, bakabiliyoruz. Paris'te kim var? Messi, Mbappe falan hepsi gitti. Onlar kimi aldı? Hocam Leao'yu almışlar. Grealish'i almışlar. Darwin Núñez gelmiş. Bergwijn var. Bir şeyler yapmışlar. Tamamdır abi. O zaman geçelim 6. sezonun Aralık ayına. Ballon d'Or kime gidiyor abi? Artık bizim oyunculardan birine gitsin. Regenlerden birine mi gidiyor yoksa derken Vinicius Junior. Bir de tepkiyi de geç verdim. Ben bir an De Bruyne mi aldı diye düşündüm ama tabii De Bruyne orta saha. Onun alması zor birazcık. Geçelim sezon sonuna direkt. Moralim bozuldu ya. Abi şaka gibi. Başında bulunduğumuz Tottenham Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Burada Osimhen iyi gözüküyor. 72'lik kaleciyle mi oldu yani bu? Ha, Anderson varmış. Buralarda da Tomori falan var. Oyun otomatik oynatıyormuş demek ki. İyi kadrosu varmış. Bak kesin Bentancur yerine de Ndombele var. Moura yerine Dembele. Bunlar işte Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar abi. Tebrik ediyoruz. Son yerine de birisi var mıymış? Gil var.
Cil oynuyor olabilir ama son oynuyordur. Tamam. Şaşırdım. Real Madrid'le finalde oynadılar. Takvimden gördüm. City şampiyon olmuş bu arada. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi'ni göstereyim. Yani Real Madrid finale kadar gelmiş. De Bruyne orada demek ki etkili oluyor ama işte ne yaparsın ki? Hayat bazen böyledir. Milan'da PSG'ye elenmiş. De Bruyne Real Madrid falan diyoruz ama belki de transfer olmuştur. Ronaldo hala bir yere gitmiyor. Hala Brighton'da. Ronaldo ne zaman ayrılacaksın? 23 yaşına geldin yani. <laughs> Benzema hala bir yere gidemiyor. O da kulüpsüz, sadece milli maçlarda oynuyor. Simülasyonda bir ara görmüştüm. Sadece milli takım oyuncusu. Böyle bir kariyeriniz olduğunu düşünsenize. Evet, De Bruyne, Kel De Bruyne. De Bruyne'le gerçekten hiç alakası olmayan bir tipi var. Real Madrid'de oynuyor. 89 olmuş. Kante hala Hoffenheim'da. Van Dijk'ın reytingi iyi artmış. Neymar ve Neuer ikisi hala Bayern'de. Neymar'cığım saçını uzat biraz ya. Ne bu böyle? İşte keşke kariyer modunda böyle özellikler eklense. Hani bizim şey oyuncular, bizim yönetmediğimiz oyuncular böyle yıllar geçtikçe sakallarını, saçlarını falan bir şekilde değiştirebilseler hoş olurdu. Özellikle böyle regen adamlarda bu olabilir hani. Görüyorsun Muhammed Salah 92. Aa, bir dakika. Mbappe sonunda Nice'ten ayrılmış. Seneye Mbappe Ballon d'Or alabilir. Çünkü bu sezon ligi kazandı Manchester City ile beraber. O kritik işte. Messi hala Nice'te. Adam takımına bağlı. One club player derler ya. Messi öyle bir adam işte, biliyorsunuz. Lewandowski de hala Milan'da. O da genelde hani uzun yıllar bir takımda oynuyor. Bayern'de çok oynamıştı. Herhalde burada da Milan'ı zor bırakacak biraz. Vallahi o zaman bir bakalım Mbappe gol kralı olmuş mu acaba? Ligde bir öyle bir şeyler var mı? Göremiyoruz Mbappe'yi. Evet, Manchester City'den hep Foden'ı görüyoruz. Acaba Ballon d'Or alsa Foden mu alacak? Göreceğiz. Göreceğiz. City'nin şampiyon olduğuna eminiz ama. Adamlar şampiyon oldu. Ballon d'Or'a bakalım, ümitliyim. Ümitliyim, Mbappe alabilir. Daha doğrusu Mbappe'nin regeni işte, anlayın. Evet, Ballon d'Or kime gidiyor? Real Madrid yine Vinicius Junior. Başımıza bela oldu bu adam derken Ronaldo suyu yapıyor ve ligde birinci devam ediyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım sezon sonunda ne olacak? Şu anda artık 7. sezonumuzdayız. Sezonları yarıladık. Hala bizim regen oyunculardan bir Ballon d'Or alan yok. Göreceğiz. Sezon sonunda Ronaldo'nun şampiyonluğu gelmiyor. Arsenal'e bir puanla kaptırmış. Üzücü. Üzücü. Yutkunamadım, konuşamadım orada. Ronaldo Reis'e tabii ki üzüldüm. Belki bir Brighton'la Emirates kupası vardır derken burada da yok. Karabağ kupası da mı yok? Aa, Ronaldo kupa almış en azından orada yani. Hayırdır diyor, şeklini koyuyor. Bakalım hala Brighton'da mı? Evet, 92 reytingiyle Ronaldo Brighton'ın en iyi oyuncusu. Ardından Benzema sonunda bir kendine takım bulmuş. Liverpool'la anlaşmış. Tebrik ediyoruz. De Bruyne 90 rating Real Madrid. Kante Manchester United'a geldi. Nasıl olur lan? Van Dijk'la aynı takımda Kante. Neymar'la Neuer işbirliği sürüyor. Bunlar en yakın kanka oldular regen hallerinde. Başka bir evrende en güzel halinde gibisinden. Muhammed Salah hala Fulham'da. Baba ne yapıyorsun artık, transfer ol.
Mbappe'yi görüyorsun reis, 96 rating. Messi hala Nice'de ve Lewandowski Milan'dan ayrılmıyor. Eyvallah abi, eyvallah. Bir şeye bakalım. Gerçi bakacak çok da bir şey yok ama Nice'e bir bakmak istiyorum ben yine de. Mbappe Nice'te kalmış olsa belki şampiyon olurlardı. Bu haliyle Nice evet çok aşağılarda. Messi 11.sin abi, ayrıl şuradan. Aklını mı kaçırdın, gözünü seveyim ya. 8. sezonumuzda Ballon d'Or. Abi benim yönettiğim takımdan birine gitmedi. Öyle sanmıştım. Haaland mı? Haaland'a gidiyor ya. Aman. Öf be Haaland be. Yürü git işine. Tamam. Sinirlendirdi beni. Hadi bakalım oğlum. Aa, 17. olmuş bizim takımdan. Seneye bu takımdan ayrılmamız lazım. Şampiyon Liverpool olmuş. Liverpool, orada oyuncularımız var. Şampiyonlar Ligi'ni kim alıyor? Barcelona almış. Ronaldo finale kalmış. Ronaldo'ya bak sen. Allah Allah. Adam var ya, Brighton'dan hikaye yazdı ya bugün. Hiç beklemezdim böyle bir şey. Ronaldo baba ne yapıyorsun? 92 reytingiyle ortalığı yakıyor geçiyor ya. Helal olsun. Ardından Liverpool'lu Benzema seneye Ballon d'Or'un büyük adayı. Bak ben sana söyleyeyim, şampiyon da oldular. De Bruyne'ü görüyorsun. Kante, Van Dijk, Neymar, Neuer, Muhammed Salah hala burada ya. Ne yapıyorsun Salah ya? Mbappe City'ye takıldı. Artık herhalde City'li. Messi Nice'den ayrılmıyor. Messi ile Ronaldo gittikleri ilk kulüplerden ayrılmadılar. Çok çok ilginç yani. Ben anlayamadım. Bir de Messi'nin reytingi şey olmadı. Sen söyle. Messi ile Ronaldo'nun reytingleri hani potansiyellerini çok aşamadılar. 92'de kaldı Ronaldo. Messi de 93 oldu. Daha çok şey bekliyoruz onlardan. Daha çok daha iyi olmaları lazım yani kısacası. Ronaldo gol kralı oluyor mu? Olmuyor ama Benzema gol kralı olmuş. Mbappe 3. burada. Allah Allah. Ronaldo da 5. oluyor. Asist krallığında Benzema. Abi Benzema şu anda dominasyona başladı, ben sana söyleyeyim. Büyük bir sıkıntı yani bu adam. Harbi geliyor. Hayırlısı diyoruz ve yeni sezonumuzun Aralık ayına doğru gidiyoruz. Ballon d'Or'a bakacağız. Bence kesinlikle Benzema alacak Ballon d'Or'u bak. Benim tahminim o. Siz de tahminlerinizi yazmayı unutmayın. 3, 2, 1 ve Ballon d'Or. Hayır ya. Abi adam Premier Ligi aldı Benzema ama ya. Of. Ayıp bu yapılan. Haaland'ı kayırıyorlar. Üzülüyoruz tabii ki ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir Nisan, Mayıs, Haziran falan diyelim, geçelim sezon sonuna. 2030'a kadar geldik. Bundan sonra çok da fazla sezon kalmadı yani. Bakalım Benzema Ballon d'Or'un kendisine verilmemesine sinirlenip ne yaptı? Bunu da tabii ki göreceğiz. Transfer merkezi dedik. Abicim artık reytingler çok da hızlı artmıyor ya. Görüyorsun yani takımlar da aynı. Diyecek bir şey yok. Ballon d'Or kovalayacağız. Liglere bakacağız. En önemlisi tabii Şampiyonlar Ligi'ni daha çok kurcalayacağız. Orada kimler ne alacak? Bu arada Brighton 4. olmuş. Ronaldo şampiyon olamıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Juventus var. Bizim oyunculardan kimse yok. Neymar'la Neuer gelmişler yarı finale ama işte olmuyor. Olmayınca da olmuyor arkadaşlar bazen. Hayatta da bu böyledir deyip böyle bir kamu spotu veriyorum değil mi? Bu arada ligde kaldık biz. Hani geçen sezon Tottenham düşer demiştim. Takım değiştirmem gerekiyor demiştim ama ligde kaldık. Manchester City Mount'u almış Chelsea'den. O da ilginç. Şöyle bir baktığımız zaman Mbappe'yi görüyorum bizim oyunculardan. 7. olmuş. Onun dışında hemen arkasında Benzema var 15-15-62'de. Asist krallığında abi geçen sene Benzema bunların hepsinde birinci olmuştu ya.
Adamın hakkını yediniz abi. Adam sonra tabi oynayamaz. Morali bozulmuş demek ki. Kırılmış, incinmiş benim Benzema'm. Allah Allah ya. Bir dakika dur, son olarak şeye bakacağım. Şampiyonlar Ligi'ne de bakayım. Belki Neymar'ın bir verimini yakalarız Şampiyonlar Ligi verimlerinden. Bir şeylerini yakalayamadık şu ana kadar. Abi transfer olmuyor adamlar. Başarılı da olamıyorlar. Oscar. Oscar ne biçim bir Oscar? Kim lan bu? Gol kralı olmuş. Fenerbahçe'den Grant diye biri var asist krallığında. Bizim oyuncular hiç ortada yok ya. Vallahi yok. Mayer vardı gol yenmeyen maçta ama en sondaydı. Belki yakalamışsınızdır. Oscar kimmiş merak ettim. Aa, bizim oyuncularımız şey olmuyor. Oscar şey oluyor. Oscar sen kimsin abi? Hangi Oscar acaba? Santrfor mu bu mu? Bu değil ya. Oscar Aga. Hocam dur şuradan Bayern'den bakalım, anlaşıldı. Nerede Oscar? Ha? Biz göremiyoruz abi Oscar'ı. Bu arada Neymar 25 yaşında artık. Oscar neredesin oğlum? Ha burada 31 yaşında orta saha. Bu herif mi gol kralı oldu? Ne alaka abi, ne alaka? Geç Aralık ayına geç. Oğlum biriniz bile mi kazanamaz ya? Hadi kazanın ya artık. Bir Ballon d'Or bekliyoruz yani, hadi ya. Yok abi, Mbappe sandım bir an Manchester City'yi gösterince. Ama Foden aldı. Diyecek bir şey yok. Üzülüyoruz tabii ki. Bizim bu çocuklar ne zaman Ballon d'Or alacak regen çocuklar ya. Bitiyor <laughs> bitiyor bitiyor. 2031'e geldik zaten, 34'te falan oyun bitiyor. Hadi oğlum ya, biraz farklı şeyler görelim. Biraz bizi mutlu edin derken seneye kesinlikle takım değiştirmek zorundayız. Mevcut bulunduğumuz takım Tottenham küme düştü. City yine şampiyon olmuş. Umarım Mbappe liderliğinde şampiyon olmuşlardır. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni alıyor Ronaldo. Ve finalde Neymar'la karşılaşmışlar. Olay budur abi. Olay budur. Oh be. İşte var ya, önümüzdeki sezon Ballon d'Or aşırı saracak arkadaşlar. Helal olsun Ronaldo. Adamsın. Sen bugün bir hikaye yazdın. Biz bu hikayeyi unutmayacağız. CR7 Reis. Regen halinle bile neler yapıyorsun. Evet, Benzema karşınızda 94. Bütün oyuncuları görüyorsunuz. Takım değiştiren yok. Messi ile Ronaldo harbiden delikanlı adamlarmış. İkisi de video başından beri aynı takımda kaldılar. Tebrik ediyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Abicim şu gol krallığı mevzularına bir bakalım. Oo, Ronaldo. Adam Premier Lig gol kralı olmuş. Asist krallığında City'liler ne yapmış abi? Gol yenmeyen maçta da Remiro falan var. Şeye bakacağım. Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo'yu görebilecek miyiz? Kalede bak, en iyi kalecilerden biri Neuer olmuş. Asist krallığında Neymar'la Isak'ı görüyoruz. Adamsın Neymar ve gol krallığında da Ronaldo 5. olmuş 8 golle. Aslında ikinci de diyebiliriz. Helal olsun abi. Hadi bakalım Ballon d'Or'a bakıyoruz. Bu arada kaçıncı sezona geçiyoruz? Artık 11. sezonumuzdayız. Ronaldo'nun Ballon d'Or'unu bekliyoruz bu sezon. Evet, geldik aralığın ikinci perşembesine. Ronaldo Ballon d'Or'u alabilecek mi? Ve hayır. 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 Baba ne alaka ama yani Barcelona ne alaka, herif Şampiyonlar Ligi'ni kazandı Ronaldo. Bu arada bu sezon buradan ayrılacağız. Sezon sonuna kadar buradan ayrılacağız.
Yani Ronaldo'nun böyle olması beni ya of ya, inanılmaz üzdü beni şu an bu olay. Saçma sapan bir şey yaşandı arkadaşlar. Adam Şampiyonlar Ligi'ni kazandı Brighton'la ya. Buna daha Ballon d'Or almayacak da neye alacak? Arkadaşlar geldik sezon sonuna, Brighton'ın başına geçtik. Brighton 4. olmuş. Aslında o kadar kötü bir takım değil yani. Ama Ronaldo'yu serbest bırakmayı veya satmayı deneyebiliriz. Öyle bir atraksiyon yaparsak değişik şeyler olabilir. Hiç kimse takım değiştirmiyor abi çünkü görüyorsun yani. Kaç sezon geçti, millet bu takımlarda kaldı. Kel De Bruyne hala alışamadım. Eyvallah De Bruyne. Bakalım kimin Şampiyonlar Ligi var? Ne oluyor? Ne bitiyor abi? O kadar koptum ki ben sinirden dolayı çok koptum yani. Şu Haaland beni çok sinirlendirdi. Premier Lig'de gol krallığı durumunda Ronaldo baba her zamanki gibi. Orada klasını konuşturuyor. Dostlar bir dakika dur, geçecektim. Tam yeni sezona geçecektim ama Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Haaland falan abi öf. Haaland önüne geçti herkesin ya. Tamam. Tamam, sinirlendim. Bu yüzden geçiyoruz şimdi artık. Zaten kariyer modunun bitimine çok az kaldı. Önümüzdeki sezonun bir Ballon d'Or'una bakalım. Şu anda arkadaşlar 12. sezona geçeceğiz. Evet geldik arada. Yine bakıyoruz ama yani bu Haaland artık işin suyunu çıkardı. Diyecek bir şey yok gerçekten. En azından Ronaldo'yu farklı takıma sattık. Bak onu size söyleyeyim. Şuradan göstereyim. Real Madrid'e gitti Ronaldo. Fener kim almış lan? Fener kim almış? 79'luk 33 yaşında adam. Allah kahretmesin. Neyse bak Ronaldo'yu sattık. Görüyorsunuz Real Madrid'e gitti. Hem Atletico Madrid hem de Real Madrid istiyordu onu. İkisini de kabul ettim. Kendisi Real Madrid'i seçti. Ben ne yapayım yani? Hadi bakalım. Dani Miranda Real Madrid'de. Bu sezonun da sonuna gidelim. Video boyunca gerçekten 11 tane dünyanın en iyi oyuncusunun regeni. Ratingleri de arttı ama bir bok beceremediler ya. Şaka mı yani bu? 2033 Haziran ayındayız. Yani 12. sezonumuzun sonundayız. Artık burada kimin şampiyon olduğu falan var ya, gram ilgilendirmiyor beni. Liverpool. Oo, bak Ballon d'Or ihtimali var diyeceğim bizimkilerden birinin ama Şampiyonlar Ligi'nde Milan kazanmış. Bir dakika, bu sezon artık Haaland almayabilir belki. Aa bir dakika. Oyuncularımız nerede? Bir kere Benzema'nın Ballon d'Or ihtimali var. Liverpool'la şampiyon olmuş. Diğer taraftan Lewandowski'nin de bence Ballon d'Or ihtimali var. Artık 29 yaşına gelmiş. Oyuncularımız yaşlanıyor arkadaşlar. Ne olduk ya bir anda? Galiba bu sezon Ballon d'Or gelecek. Fatih. Abi Liverpool'dan Fatih alırsa çok üzülürüm. Gerçekten eğer Benzema yerine Fatih alırsa inanılmaz üzülürüm. Hep başka oyuncular iyi oynamış sanki Liverpool'da. Şampiyonlar Ligi'ne de bir bakalım. Şampiyonlar Ligi. Lewandowski gol atmış. Bayağı atmış. Mbappe onu geçmiş. Bunun dışında asist krallığında tanıdık bir isim göremiyoruz. Allah kahretmesin. Daha iyi olmamız lazım. Nerede bizim oyuncularımızın Ballon d'Or alması lazım artık. Haydi geçelim, bu Ballon d'Or'a güveniyorum. 13. sezondaki Ballon d'Or'u alacağız abi, ben inanıyorum. Ve şimdi Aralık ayına gidiyoruz. O Ballon d'Or bizim olacak. Haydi bakalım oğlum, geliyor mu Ballon d'Or artık ama yuh be. Allah kahretsin ya. Gidiyor Barcelona orada şampiyon oluyor. Ya bırak ya. Gerçekten bırak ama yani bu sezon bitiyor arkadaşlar bu video. Çünkü Haaland videonun içine etti maalesef. Kendisinden şu anda oyundaki versiyonundan ve oyundaki Ballon d'Or yönetiminden nefret ediyoruz. Bu çocuklar bizim regen çocuklar o kadar uğraştılar, bir şey yapamadılar.
Puh! Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Son olarak oyunculara bakacağız. İstatistikleri inceleyeceğiz ve burada video bitecek çünkü gerçekten Haaland izin vermiyor bize. Wolves ne alaka şampiyon olmuş abi. Wolves'un kadrosuna bakarız. Bizim regenlerden biri oraya mı gitti acaba? Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş? Arsenal abi ne? <laughs> Ne oluyor ya? Wolves'la Arsenal'de ne var abi bu sezonlarda? Bizim regen adamları alıp bari şampiyon olsaydınız. Isak, De La Vega, Romero bildiğimiz adamlar var. Arsenal'de kim var? Saka, Valenzuela. Hocam sen kimsin? 83'lük bir adamsın. Vorim. Oha, sol kanat Vorim. Acaba Son'un falan regeni mi? Olabilir. Son'un regeni olabilir. Muhtemel abi. Muhtemel. Gerçi 22 yaşındaymış ama olabilecek bir şey sanki. Evet, transfer merkezine bakalım. Oyuncularımız, regen oyuncular. Benzema. Buraya şey yapalım. Videodaki ilk halleriyle. Şimdi bak buraya İlkay'dan montaj istiyorum. Ben sunarken bir tarafta da videodaki ilk halleri ekrana gelecek. Şöyle ilk hallerini burada göreceksiniz. Hazır mısınız? Benzema, De Bruyne, N'Golo Kante, Virgil van Dijk, Neymar Jr., Manuel Neuer, Muhammed Salah, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Robert Lewandowski ve Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bütün regen oyuncular bu şekildeydi. Ulaştıkları reytingleri vesaire hepsini zaten gördünüz sonda. Çok da yorumlayıp böyle kafanızı şişirmeye gerek yok. Her şey ekranlardaydı. Ben en son olarak Ronaldo'nun İspanya Ligi'nde ne yaptığını merak ediyorum. Real Madrid'le beraber Cristiano Ronaldo, yani Donny Miranda şampiyon olamıyor abi. Ama bir dakika dur, bu İspanya 2. Ligi. Mal gibi ona baktık. Şampiyon oluyor. Evet. Cristiano Ronaldo şampiyon. Bu videoyu çekmesi çok uzun sürdü. Çünkü aralıklarla böyle hani simüle ederken böyle çok vakit geçiyordu bilmem ne. Ve açıkçası arkadaşlar bu kadar beklemeye şeye bir şey de değmedi yani benim açımdan. Umarım siz izlerken eğlenmişsinizdir. Ben çok sinirlendim bu videoyu çekerken. Hiçbir oyuncumuz bir şey kazanamadı. O kadar regenleri bulduk, araştırdık, şey yaptık, kazanamadılar. Sizden bu video için güzel bir like bekliyorum. Konsept önerilerinizi bekliyorum. Bu arada Milanlı Hutchinson kim ya? Asist kralı olmuş. Gol krallığında evet bizim hiçbir oyuncumuz yok ya. Çok acı. Çok saçma yani. Dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Galiba bu regenlerin hakkını vermek için bir regen takımı kurmak lazım. Çok isterseniz onu yapabiliriz. Yorumlara farklı rebuild önerilerinizi veya farklı kariyer modunda görmek istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.